Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir toplu paket açılışıyla karşınızdayım. Uzun zamandır yapmıyorduk. Aslında çok yapmak da istemiyorum artık. Çünkü alacağımız çok set yok. Genelde yeni setler oluyor. Uzun zamandır bu kadar çok sevdiğim yeni set de çıkmıyordu. O yüzden de yapmıyorduk. Ama bu geçmiş olduğumuz Mart ayında bir sürü güzel set çıktı. Hem Star Wars'tan hem Teknik'ten hem diğer temalardan bir sürü set çıktı arkadaşlar ve ben de bunları koleksiyonuma katmak için aldım. Görmüş olduğunuz gibi hepsi buradan, Amazon'dan, Lego Store online mağazasından, şu anda burada göremediğiniz şurada arada kalmış eski setlerden birçok set aldım arkadaşlar. Bunların bir kısmı kendi koleksiyonum için, bir kısmı da katıl üyelikleri için arkadaşlar. Katıl üyeliği linkini de yukarıya bırakıyorum. Eğer siz de bu çekilişlere katılmak istiyorsanız katıl üyesi olabilirsiniz. Dediğim gibi her ayın yirmi üçünde çekilişimiz var. Bu arada arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz ürünlerin yüzde doksanını indirimden aldım. Yani indirimsiz burada alınmış çok bir ürün yok arkadaşlar. Bu indirimlerden de faydalanmak için Instagram'daki indirim kanalımızı veya Discord'daki indirim kanalımızı takip edebilirsiniz. Evet, hazırsanız başlayalım çünkü gerçekten çok fazla kutu var. Uzun zamandır böyle bir alışveriş yapmamıştım. Öncelikle şu önümü bir temizlemek istiyorum arkadaşlar. Bu kutuyla başlayayım. Bu kutu nereden gelmiş? Sanırım bunu hepsi buradan almıştım. Ama hepsi burada satıcısı dışında bir satıcı göndermiş. Evet, poşetin içine koymuş, göndermiş. Bu arada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mart ayında aldığım çoğu şey sapasağlam geldi. Ne Amazon'un ne de hepsi buradanın kutularında herhangi bir sıkıntı olmadı. Umarım içindeki kutulara da bir zarar gelmemiştir. Dediğim gibi bunların bir kısmını size hediye olarak göndereceğim. Uzun zamandır indirime girmesini beklediğim bir üç in bir seti. Çok güzel bir set, çok güzel gözüken bir set. Pembe tekerleriyle, üzerindeki dotslarla vesaire çok güzel gözüküyor. Bunu da yakın zamanda haftalık reelslerimize koyarız diye düşünüyorum. Şu an önümde görmüş olduğunuz kutuyu bir arkadaşımdan aldım. İkinci el set. Daha doğrusu ikinci el iki set var bunun içinde. Bunları da yakın zamanda yapıp koleksiyonumuza dahil edeceğiz arkadaşlar. Evet. Tamamen parçaları demonte şekilde. Şöyle. Evet, bunları da hangi set olduğunu size şurada gösteriyorum. Şu büyük kutuyu bir halledelim. Önümüzü karanlık yapıyor. Bunu D N R'dan almıştım arkadaşlar. Hangi set olduğunu tahmin ediyorum ama tamamen bilmiyorum şu anda. Evet, büyük bir set. Belki de bu alışverişteki en büyük setimiz olabilir. Nereden açılacak abi bu ya? Evet arkadaşlar, D N R setleri şöyle görmüş olduğunuz korumalarla gönderiyor. Bunlar gerçekten güzel de koruyorlar.
Evet, bir teknik uzay seti arkadaşlar. Mars Crew Exploration Rover'ı. Bunun da bir sürü özelliği var. Bunu da yakın zamanda yapıp koleksiyonumuza koyacağız. Ayrıca hangi özelliklerin olduğunu gösteren bir minik Reels'te çekeriz diye düşünüyorum. Aynı zamanda çok merak ettiğim bir set. Evet, şuradan devam edelim arkadaşlar. Bu hepsi buradan alınmış. Yani kutu mükemmel durumda değil ama yani biraz şurası ezilmiş. Tabii poşete koydukları için ezilmesi gayet normal. Hepsi burada uyarmadıysam üç dört defa uyardım arkadaşlar. Hala poşette gönderebiliyorlar. Gerçekten üzücü. Bu da Star Wars'un yirmi beşinci yıl setlerinden Tantive dört. Evet, şu uzun kutumuzu açalım. Bu Proda Case'den geldi arkadaşlar. Sapasağlam bir şekilde gelmiş. Bunu da arkadaşlar yakın zamanda çektiğimiz vlogda size göstereceğim. Bu briquette'leri koymak için raf standı. Daha önceden üç tane vardı. Bu da dördüncüsü. Briketler o kadar çok çıktığı için koyacak yer bulamıyorum açıkçası. Evet, şu Toys Shop kutusunu da açayım. Bunu da arkadaşlar hepsi buradan aldım. Hepsi buradan Toys Shop satıcısından aldım. Bakalım hangi setmiş. Yine Mart Teknik Uzay setlerinden Surface Space Loader. Bu da güzel bir set arkadaşlar. Minik güzel bir set. Fiyatı da çok pahalı değil. Ayrıca yüzde otuz yüzde kırk indirimlere gireceğini de düşünüyorum. Evet, şunu da halledelim. Bunu da hepsi buradan almışım arkadaşlar. Evet. iki adet gül setimiz arkadaşlar. Biliyorsunuz botanik koleksiyonunu çok seviyorum. Ve uzun zamandır da stokta yoktu. Stoğa gelince katıl çekilişlerinde veririz diye hemen iki tane aldım. Yakında katıl çekilişinde yani gül demeti olacak. Evet, şu tarafı da biraz azaltalım olmadı. Amazon'dan alınmış arkadaşlar. Amazon'un da Mart ayında güzel indirimleri vardı. Yine bir üç in bir seti. Vahşi hayvanlar üç in bir seti arkadaşlar. İsterseniz şöyle zürafa yapabiliyorsunuz. İsterseniz de arkadaki gibi ceylan, aslan falan yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok muhteşem, çok güzel bir set. Son zamanlarda üç in bir setleri gerçekten muhteşem. Şunu da halledelim. Bunu Lego Store'un online mağazasından almışım yani. Şöyle bunu da açalım. Zamlanmadan ve online'da varken alayım dedim. iki bin yirmi üç yılının kış seti arkadaşlar. Alpine Lodge. E, biliyorsunuz kış setlerini de biriktiriyorum. Belki de şehrimizin dağ kısmına bu setleri koyacağız, yapıp koyacağız arkadaşlar. O yüzden bu da pahalanmadan almak istedim. Aynı zamanda şöyle teknik polybag setlerini ve de İzmir Lego Store'da stoğu biten ve alamadığım bu biriket setlerini de online'dan aldım. Şimdi şunu halledelim. Yine hepsi buradan almışım. Vay, hepsi burada. Hem patpata sarmış hem de kutuya koymuş diyecektim ki şimdi hatırladım arkadaşlar setten.
Ben bunun uzun zamandır indirime girmesini bekledim ama bir türlü girmedi. Ve sadece hepsi burada da A D G satıcı satıyor bunu arkadaşlar. Ve de biliyorsunuz yapılabilir figürlerden bir tanesi, tek eksik olan yapılabilir figürümdü. O yüzden bunu da hepsi buradan A D G satıcısı üzerinden almak zorunda kaldım. Çok bir indirimi yoktu ama zamlanmadan almak istedim ve de eksiğimizi kapatmak istedim. Venomized Groot. Şunu da halledelim. Ve yine en çok merak ettiğim Mart setlerinden Yeryüzü ve uydumuz Ay seti arkadaşlar. Gerçekten bunun mekanizmasını ve de dönüşleri gerçeğe uygun mu değil mi çok merak ediyorum. O yüzden en kısa zamanda yapıp size de göstereceğim. Evet, şunu halledelim. Bu da Lego Store Turkey'den alınmış. Ve pardon arkadaşlar, şöyle bir açıklamada bulunayım. Lego Store Turkey göndermiş ama bu seti bana Lego Turkey gönderdi. Yine harika Mart setlerinden bir tanesi. Icons'tan McLaren Senna seti arkadaşlar. Çok merak ettiğim bir başka set. En yakın zamanda bunun videosu gelecek arkadaşlar. Evet, haydi şu kutumuzu açalım. Zaten açılmak üzere. Kendisi açılmış zaten ya. Evet, bu da hepsi buradan alınmış bir set arkadaşlar. Ama hepsi burada şu daracık kutuya bu iki seti niye koyuyorsun abim ya? Niye yani? Biraz daha geniş bir kutuya koysana. Ya gerçekten yazık yani. Ya Allah'tan çok bir şey olmamış ama yine de kutunun burası biraz ezilmiş arkadaşlar. Konuşan seçmen şapka. Biliyorsunuz Reels'ini yaptım. Bunu da katıl üyelerine hediye etmek için aldım arkadaşlar. Evet, bir diğer setimiz yine yirmi beşinci yıl Star Wars setlerinden. Bu da sağ olsun. Yani hangi cin fikirli arkadaşımız iki seti aynı kutunun içine koymaya akıl ettiyse tebrik ederim. İki setini de mahvetmiş. Şimdi daha başka da bir şey demeyeyim arkadaşlar. R iki D iki yirmi beşinci yıl setlerinden. Hemen şunu açalım. Bunu D N R'dan almışım. Yine Star Wars'un yirmi beşinci yıl setlerinden Invisible Hand. İki tane aldım arkadaşlar. Birisi kendim için, birisi de katıl üyelerimiz için. Evet, şimdi sıra geldi bu Amazon kutusunda. Ve teknik Kawasaki motorumuz. Bunu da çok merak ediyorum. Acaba Ducati'ye göre nasıl diye. Bunu da çok yakın bir zamanda yapıp koleksiyonumuza katacağız arkadaşlar. Fark etmişsinizdir, bu aralar videolarımız biraz hızlanacak. Evet, bakalım bu Amazon'da ne varmış? Yine bu senenin harika üç in bir setlerinden astronotumuz. Gerçekten çok güzel bir set. Bunu da daha henüz yapmadım arkadaşlar. En yakın zamanda yapacağız ve Reels'imize koyacağız. Bir başka hepsi buradan almış olduğum set. Mart Speed Champion setlerinden arkadaşlar. Audi ve McLaren Speed Champion seti. Bunların hepsini birlikte yapıp bir Reels'ini yapacağız ve koleksiyonumuza koyacağız arkadaşlar. Koleksiyonumuzdaki yerini de ayarladım. Evet, şu büyük kutuyu açalım. Bunu da hepsi buradan almışım arkadaşlar. Sağ olsunlar, Lego kutusu içerisinde gönderdikleri için hiçbir zarar görmemiş setler. Şu şekilde iki adet yirmi beşinci yıl Millennium Falcon'umuz. Ve bir başka Amazon kutusu. Büyük bir kutu, acaba içinden ne çıkacak? Evet, geçen gün iki bin dört yüz liraya düşmüştü fiyatı ve uzun zamandır da indirime girmiyordu doğru düzgün. Daha önce videosunda yapmış olduğumuz yangın söndürme uçağı benim beğendiğim bir model arkadaşlar. Bayağı gayet işlevsel bir model. O yüzden indirime girince bir tane katıl üyeleri için almak istedim. Evet, sırada bu hepsi burada kutusu olsun. Evet, yine Mart ayında çıkan büyük teknik setlerinden biri. Yine bir uzay teknik seti. V T O L Heavy Cargo Spaceship arkadaşlar. Bunu da merak ediyorum. Tamam, diğeri kadar çok merak etmiyorum ama merak ettiğim setler arasında. Ve şimdi bir arkadaşımdan almış olduğum, daha doğrusu kendisi dolap satıcısıymış ama ürünleri aldığımda hocam dedi o satıcı benim dedi, size kargolayayım mı dedi. Ben de olur dedim, gönderdi bana. Yine bende olmayan beş Idea setinden bir tanesini daha tamamladık arkadaşlar. dokuzuncu Idea seti kuşlar. Evet, bunu da en kısa zamanda yapıp koleksiyonumuza katacağız. Bu da arkadaşlar bende olmayan tek Lego House seti, Yaratıcılık Ağacı. Lego House'un içerisine tam girdiğinizde karşınızda gördüğünüz koskoca ağacın Lego seti. Ve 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 biliyorsunuz onca link verdik. İndirimlisini de verdik ama D N R sağ olsun fazla sipariş almış. O yüzden de bazı setleri gönderemedi arkadaşlar. Ben D N R'dan aldığım için de Amazon'dan da almadım. Hepsi buradan da almadım. Mercedes F bir araçsız kala kaldık. Evet, o onca insana aldırıp kendim setsiz kaldım arkadaşlar. Ve bunu da sağ olsun Emrah arkadaşım İzmir'den Toy Shop'tan buldu. Kendisine tekrardan teşekkür ediyorum. Evet, sırada bu minik hepsi burada kutumuz var. Bir diğer Mart Speed Champion setimiz Ford Mustang Dark Horse. Orta boy bir hepsi burada kutusu. Acaba ne çıkacak içinden? Minik botanik setler arkadaşlar. Ayçiçeği ve gül. Bunlar da çok güzel indirime girmişti. yüzde on beş yirmi gibi indirime girmişlerdi. İkişer tane alayım dedim. Ve yine bir başka D N R setimiz. Bunlar da konmaması gereken bir kutuya koymuşlar. Pizza kutusu gibi.
Kopernik Pizza'dan geldim. Yakamda da yazıldığı üzere. Galaksinin en sıcak, sıcak sıcak pizzasını, e, Kopernik pizzasını getirdim.
Ama şans eseri sete hiçbir şey olmamış. Yine Invisible Hand set arkadaşlar. Ve son D N R kutumuz yine yirmi beşinci yıl Millennium Falcon seti. Yani anlayacağınız üzere bir müddet katılda devamlı Star Wars seti hediyemiz olacak arkadaşlar. Evet, setlerimiz bitti dermişim ama son bir kutumuz geldi. Onu biraz önce hiç görmediniz. Ah, en büyük kutumuz Lego'dan geldi arkadaşlar. Lego Danimarka'dan geldi. Ta Danimarka'dan sapasağlam geliyor. Türkiye'den aldığımız setler yamur yumur geliyor arkadaşlar. En çok üzüldüğüm olay da bu. Bu setler arkadaşlar biraz önce de söylemiş olduğum gibi Lego Danimarka'dan geldi. Yani elçilikten gönderildi. Videosunu çekelim diye, incelemesini yapalım diye. İlk setimiz yirmi beşinci yıl Star Wars setlerinden Tantiv'e biniş. Tantiv dörde biniş. İkinci setimiz yine yirmi beşinci yıl Star Wars setlerinden R iki D iki. Üçüncü setimiz yine yirmi beşinci yıl setlerinden Invisible Hand. Dördüncü setimiz de Millennium Falcon seti, yine yirmi beşinci yıl Star Wars setlerinden. Ve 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 Mart ayında çıkan en büyük setlerden biri olan Disney temasına ait Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler seti. Ve toplu paket açılışımızın son seti, belki de tahmin edenleriniz vardır. Orta Çağ Köy Meydanı seti. Gerçekten muhteşem bir Orta Çağ seti. Eski sete atıfta bulunan bir set arkadaşlar. Eski çıkmış olan Orta Çağ Köy Meydanı setine atıfta bulunan bir set. Bunun da, bunun da yirmi beşinci yıl Star Wars setlerinin de en yakın zamanda videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalalım. Evet arkadaşlar, masaya yaslanmaya şu an korkuyorum. Çünkü bazı setler inanılmaz derecede diken üstünde duruyor. Çok ama çok alışveriş yapmışız. Uzun bir süre Lego alacağımı düşünmüyorum. Önce bu setlerin videosunu çekelim. Ondan sonra Haziran'da çok set gelecek arkadaşlar. O zamana kadar bunları yapıp koleksiyonumuza koymalıyız. Dediğim gibi Lego setlerini indirimli almak istiyorsanız arkadaşlar Discord'daki indirim kanalımızı veya Instagram'daki indirim kanalımızı takip edebilirsiniz. Katıl çekilişlerimize katılmak istiyorsanız da YouTube kanalımıza katılabilirsiniz. Genelde cep telefonundan katılınmıyor. Daha çok bilgisayardan katılmanız gerekiyor. Cep telefonlarında katıl butonu gözükmüyor. O yüzden bilgisayardan katılmanız gerekebilir arkadaşlar. Yakın zamanda çok güzel videolarımız geliyor. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Görüşürüz.